Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle beraber köy binası 7'de Titan Ligi'nde yapılan saldırıları göstereceğim arkadaşlar. Emeğe karşılık arkadaşlar. Bu arada Türk bir tane klana girdim. Orada köy binası 7 işte 6'lar 5'ler kupa kasanlar var. Onların saldırılarını sizlere izleteceğim. Onu da baştan söyleyeyim. Bu arada arkadaşların emeğine karşılık bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdi ilk saldırımızla hemen başlayalım. Evet dostlar, köy binası 7 ile ilk saldırımıza başladık. Ve gördüğünüz gibi ejder ve çırak koruyucu yürüyüşlü bir ordu tasarımı var. Arkadaşın artık ordu tasarımı ne? İkişer tane sağ solu ejder attı ve öfkeyle sağı solu temizledi arkadaş. Sonrasında çırak koruyucu yürüyüşüne başlayacak diye düşünüyorum. Sağdan işte dal kavuklarla, okçularla yüzde kasarak böyle saldırıdan 1-2 yıldız almaya çalışıyor. Şöyle sol tarafa da attı. Çok iyi bu arada. Köyün işte havan falan oraları görmüyor. Gayet iyi bir değer elde etmiş o sondalardan. Ve arkadaşlar buradan çırak koruyucu yürüyüşüne başladı. Aşağı taraftan belediyeyi indirmeyi amaçlıyor anladığım kadarıyla. Soldan da kral ve arkasına parti büyücülerini bırakmış. Oradaki kraliçeyi indirmiş. Bir de yavaş yavaş da yüzde kasıyor. Çırak koruyucunun arkasından bir adet destek olarak ejder gönderdiğini görüyorum. Mantıklıdır, mantıklıdır. İkisi görüyor mu acaba çırak koruyucuyu? Belediye alacakken yok, görmüyormuş. Gayet iyi bu arada, belediyeyi rahat bir şekilde indirecek. Sonunda savaşın bitmesine 18 saniye vesaire var. Okçular, dal kavuklar da yüzde arttırmaya devam ediyor. Gayet güzel. Çırak koruyucu da belediye indirdiğinde 2 yıldızı almış olacak. Köy binası 7 ile 10'dan 2 yıldız almak bayağı iyi bir değer olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşımız %49 aldı belediye ile beraber. Sonrasında okçuların yardımıyla da 2 yıldıza tamamladı. Böylelikle 14 kupa gelmiş. Biraz az gelmiş bu saldırıya göre. Yani bir 20 kupa verse, 25 kupa verse gayet iyiymiş. Gayet iyi saldırmış arkadaşımız. Eline sağlık diyorum. Şöyle eve döndü diyelim arkadaşlar. İsterseniz ikinci saldırımızla devam edelim. Evet, ikinci saldırımız farklı bir kişiden olacak arkadaşlar. Yine aynı ordu, çırak koruyucu yürüyüşlü ejder saldırısı. Üst taraftan çırak koruyucu yürüyüşüne başladı arkadaşlar. Buradan belediye indirmeyi planlıyor yine anladığım kadarıyla. Bu arada çok zor. Belediye merkezde nasıl indirmiş ben de anlamadım ama çırak koruyucu yürüyüşü bayağı iş yapıyor. Buradan anlaşılacağı üzere. Oradan işte dediğim gibi Başladı çırak koruyucu yürüyüşüne. Sağ taraftan da dal kavuklarla yüzde kasmaya çalışıyor. Bir tane dal kavuk öldü orada. Maalesef yapacak bir şey yok. Gayet güzel. Bu taraflardan yüzde kasabiliyor arkadaş. Öfkeyle de çırak koruyucusuna zaten yardım edecektir. Birazdan canı azaldığında. Güzel gidiyor gayet temizliği bu arada. Ejderlerle de işte öfke atar. Ondan sonrasında 2 yıldızı tamamlayıp çıkar. Şöyle 2x'e bir alalım, hızlansın. Buralarda çok bir şey yok zaten. Çırak koruyucu yürüyüşüne devam ediyor. Orada bir öfkeyle çırak koruyucunu hızlandırmış. Gayet mantıklı bir hareket. Süreden de yememiş oluyor bu şekilde. Sağdan 2 tane minyon ve 2 tane okçu bırakmış. Neden bıraktığını tam anlayamadım ama yani vardır bir bildiği diyorum. Biraz daha 4x alalım ya. Biraz daha böyle hızlansın. Süreden de iyi ayarlamış bu arada. Sol taraftan Barbar Kral ve bir ejder yardımıyla yüzde kasmaya devam ediyor. Gayet mantıklı hareketler. Oradan direkt belediyeye gitmesi güzel olmuş bu arada. Çırak koruyucu kaysaydı biraz bir yıldızda kalacakmış, o sorunmuş. Ama aşağıdan da birer ejder bırakmaya devam ediyor yüzde kasmaya. Oradan bir tane dal kavuk bıraktı ama hava savunması görecek. İkincisi gayet mantıklı bir şekilde atılmış bu arada. Hava savunması o dal kavuğu görmedi. Çok bu arada tecrübeli arkadaşlardan izlediğiniz saldırılar bu arada. Gayet yani güzel profesyonel saldırılar olduğunu düşünüyorum. Sağdan iki ejder attım. Çırak koruyucu da belediyeye gelmesine az kaldı bu arada. Püskürtücü vuruyor ama çok sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Oradan öfkeyle beraber çırak koruyucu belediyeye indirecektir. Şöyle 2x alalım. Sağdaki ejderler de yüzde kasımına devam ediyor. Hala güzel bir şekilde 2 yıldızını almış. Kaç kupa vermiş ona bakacağım. Kaç kupa almış? 31 kupa almış. Gayet güzel bir rakam bu arada. 3 yıldız alsaydı galiba yüzde artı 46-45 gibi bir civar alırmış. Yani gayet güzel kupalar bu arada bunlar onlar için yani. Bazen çıkmıyor, tıkanıyor işte. Köy arıyorsunuz 1 saat, 2 saat, 3 saat böyle 15 saat olduğu da oluyormuş arkadaşların dediğine göre. Şimdi isterseniz 3. saldırıyla devam edelim. Evet dostlar, 3. saldırıyla devam ediyoruz. Yine köy binası 7 ile köy binası 10'a saldırılan bir saldırıymış bu da. Belediye yine yakında olduğu için biraz daha avantajlı arkadaş. Dal kavuklarla yüzde kazmaya başladı. Orada biraz katliam oldu şu gizli Tesla yüzünden. O biraz sıkıntı olmuş. O yüzden yani ileride görürsün, spoiler vermeyeyim de. Orada bir tane daha okçu kaybetti. Bu saldırıda biraz okçu dal kavukları katletmiş işte. Savunmalar biraz sıkıntı olmuş yüzde kasmasında ama yine de bir yıldızı alacaktır diye düşünüyorum. Bir yıldızı alması zaten eksi biraz <laughs> yani çok kötü olmuş olurdu. Tamamdır, güzel. İki tane ejder ve bir barbar kral da önünü açtı çırak koruyucunun. Ben buradan yürüyüşüne başlayacak diye düşünüyorum. 2x alalım. Aynen oradan çırak koruyucuyu attı. Arkasında da şifacılar güzel bir şekilde devam ediyor yürüyüşüne.
Acaba çırak koruyucu belediyeyi indirebilecek mi? Onu göreceğiz. Üst taraftan da okçular yüzde kasmaya devam ediyor. Gayet güzel bir şekilde. Çırak koruyucuyu bir tane öfkeyle beraber destek attı. Orada gayet mantıklı hareketler. Burada %50'ye tamamlayamayacak. Onu da söyleyeyim. Spoiler vermeyecektim ama artık <laughs> söyleyesim geldi. Bu arada adamın klan kalesinden de bebek ejder, büyücü ve ejder de çıkmış yani. Bayağı bir zorlamış. Arkadaş arkadan bir tane ejder atmış. Gayet mantıklı. O ejderi atmasaydı çırak koruyucu ölebilirmiş. Gördüğünüz gibi çok gıdım canlı çırak koruyucuyu kurtarmış. Yani eksiden iyi kurtarmış. Eline sağlık diyorum. Buradan tekrardan gayet güzel saldırıymış. Bu arada bu arkadaş %50'ye tamamlardı klan kalesi olmasa diye düşünüyorum. Klan kalesi olduğu için orada biraz karışıklıklar olmuş. Ama yine de tek yıldızı aldığı için tebrik ediyoruz. Gayet güzel bir şekilde toparlamış bu arada klan kalesini. Az daha çırak koruyucu gidiyormuş yani eksi gelecekti. Üstten iki tane ejderini bırakmış yüzde kasmak için ama iki yıldız çok zor. Şu an %39'da hala. İki yıldız çok zor olduğu için %40'da salacak şimdi. Şöyle 2x'e de alalım, zaten daha fazla da uzatmayacağız. Kaç kupa almış? 17 kupa. Gayet de güzel kupa veriyormuş. O klan kalesi bir çıkmasaydı var ya 34 kupa alırmış yani 2 yıldız alsa. Ama yine de eline sağlık diyoruz arkadaşlar, eve dönelim. Son arkadaşlar bir saldırı daha göstereceğim. Ondan sonrasında videoyu sonlandırdık. Gayet güzel saldırılar. Bu arada like atmayı tekrardan unutmayın diyorum. Son saldırıyla devam edelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Burada yine köy binası 7 ile 10'a saldırılan bir saldırı görüyorsunuz. Aşağıdan çırak koruyucu yürüyüşüne başlamış. Bu arada belediye merkezde biraz zor olacak indirmesi gibi. İndirebilecek mi onu da bilmiyorum. Sol taraftan dal kavuklar ve okçularla yine yüzde kasmaya devam ediyoruz. Yani en kolay saldırı çırak koruyucu yürüyüşle ejder olduğu için bu saldırılarla işte 2 yıldız bir yıldız almaya çalışıp kupa kasıyorlar. Gayet yani iyi bir ordu, iş yapan bir ordu. Kolay ordu değil ama kullanması, yönetmesi, mesela çırak koruyucuyu yürütmesi biraz zor yani. Oynamayı bilmeyenler yürütmekte zorlanabilir. Ama arkadaşlar tecrübeli olduğu için gayet de iyi yürütüyorlar çırak koruyucu. Dediğim gibi dal kabuk okçularla buradan da yüzde kasmaya devam ediyor. Bir öfkenin yardımıyla da çırak koruyucu hayatta tutmaya devam ediyor. Şu an ejderleri nereden açacak onu merak ediyorum. Şu köşeden atsa iyidir ya. Hava soğuması falan da yani o kompartmanı temizleyeceklerdir diye düşünüyorum. Klan kalesinden bu arada balon çıkmış bir tane, o sıkıntı çıkarabilir. Bir tane vursa canı bayağı azalacaktır diye düşünüyorum. Aynen dediğim gibi. Canı bayağı azalmış. Kaybedecek mi çırak koruyucu?
Son anda kurtarmış bu arada. Balon bir tane daha vursa yani gidiyormuş. Eksi yiyebilirdi. Klan kalesinden bir elektro da çıkmış. Gayet adamların da çoğunun klan kalesi dolu olduğu için bu da kupa kasmanın zorlu yanlarından bir tanesi. Bir tane öfkeyle yine çırak koruyucu hayatta tutmaya çalışıyor. Gayet mantıklı bir hareket. Elektroyu da indirdi gayet güzel bir şekilde. O klan kalesi belki olmasa belediye indirir diyecektim de tekli cehennemler eritir abicim. Çok zor yani belediye indirmesi. Tekli cehennemler eritir. Bir de orada kraliçe var 22 seviye, yani boş bir kraliçe değil. Ejderlerle sağdan bir tane attı, üstten bir tane attı, bir de bu taraftan attı. Dediğim gibi sağdaki kompartmanı da atabilirdi. Oraya dal kavukları atmış. Bu taraftaki kompartmana iki tane ejder sallamış. Mantıklıdır. Bir yıldızını alıp 11 kupasını da alıp bu saldırıdan çıkışını vermiş arkadaş. Eve dön diyelim. Bu videoluk benden bu kadardı arkadaşlar. O iki arkadaşın da eline sağlık diyorum. Gayet gayet güzel saldırılardı. Gözümüz şenlendi yani. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.